Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Carl is my name. Geology is my
Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi bildiğiniz üzere. Dükkana bir tane beleş mega kutu verdi. Herkese vermiyor galiba çünkü bir arkadaşıma vermedi, bana verdi. Açtım ve içinden aksesuar çıktı. Frank'in aksesuarı çıktı. Ben de tam olarak bakmadım. Ne diyor? Frank üzerindeki tüm olumsuz etkilerden kurtulur ve bir süreliğine sersemletme, yavaşlatma ve geri itme gibi etkiler onu etkilemez. Mesela Bibi ona vurduğunda hiçbir şey olmayacak. Yani sadece canı gidecek. Neyse bu videonun konusuna geçelim. Bu videonun konusu şu. Bu sezon yaklaşık bir 1500 1000 ila 1500 kupa arası kupa düşeceğim. Neden diye soracak olursanız karakterlerime bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Colt, Dynamike, Daryl, Bo, Crow, Mr. P, Piper, Leon ve Frank. Bu 9 karakter arkadaşlar 600 kupa üstü. Yani bayağı kupa düşeceğiz. 600 kupa üstü 9 tane karakterin olması gerçekten fazlasıyla kupa düşürecek. Ama tekrar kasarız, merak etmeyin. 16.000'e kasacağım. Diğer sezon. Kaç gün var diğer sezona? 5 gün var gençler. Hatta 6 gün var. 5 gün 21 saat. <clears throat> Şimdi ne yapalım abi? Bir karakterle girelim maça ama neyle gireceğim bilmiyorum. Bir haritaya bakmak istiyorum. Pardon. Tek hesaplaşma, hatta çift hesaplaşma yapalım. Burada Carl'ı gider mi? Carl'la oynayalım abi. Hadi bakayım. İnşallah maça girer çünkü daha demin denemiştim, maça girmedi de. Girer diye düşünüyorum. Biraz bekleyelim abi. Girmezse yeni karakteri deneyip videoyu bitiririz gençler. <clears throat> Ve girmeyecek gibi abi. Hedefleri önündeyse Penny'yi saldırısı çok fazla hasar verebilir. Gençler galiba girmeyecek. Biraz daha bekleyelim biz. Hadi bakalım. Bu arada yeni karakter Jackie bayağı iyi olmuş gençler. 5000 canı var. 1300 vuruyor. Böyle Tara gibi bir anda hepsini çekiyor karakterlerin. Çok hoş bir karakter olmuş. Süper Ender olması da bayağı güzel olmuş. Ve galiba maça girmeyecek. O zaman biz yeni karakter Jackie'yi deneyelim gençler. Evet gençler, geldim. Şimdi yeni karakter Jackie'yi deneyelim.
Carl'ın kupası da değişmemiş. Çünkü maça girmedi yani. Hiç girmedi maça. O zaman şimdi biz şu yeni karakteri bir deneyelim. Bu arada yorumlarda gençler şeyi belirtin. Size mega kutu verdi mi beleş? Bana verdi yani beleşe. Arkadaşa vermedi. Sizlere verdi mi? Yorumlarda belirtirsiniz. <clears throat> Şimdi. Abi ben şu Mortis'i çok istiyorum ya. Neyse. Şimdi Jackie'yi deneyelim abi. 600 kupa üstü bir karakterimi denemek isterdim ama oynamak isterdim. Oyunlara girmiyor gençler. Bu arada bu 9 karakteri 600 kupa yapabilmek için bayağı bir emek harcadım gençler. Yani kolay değildi. Bu arada Jackie manyak ya. 5000 bak bir leveli 5500 canı var. Menzili gayet güzel ve 1300 vuruyor. Bence çok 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 iyi. Şarjör doldurma hızı orta. Ne yavaş ne de hızlı. Orta abi, bu çok güzel. Çekiyorum hepsini. Bir vuruyorum. Harika. Gerçekten harika. Düşünsenize ya. İki kişi kaçıyorlar böyle, tam kaçacaklar. Ucunda tutuyorsunuz. Pat pat gömüyorsunuz. Harika karakter. Gerçekten çok harika olmuş. Süper Ender olması oyuncuların çok işine geldi tabii ki de. Koşma hızı da falan güzel yani. Bayağı sağlam bir karakter olmuş. <clears throat> Ama Süper Ender hak etmiyor aslında. Böyle bir destansı falan da olabilirdi. Çünkü sağlam karakter yani. Crow bile gençler yani birinci leveli 2400 canı var. 900 mine vuruyor. 1000 mine vuruyor. Yani bence gayet iyi bir karakter olmuş. Süper Ender olması çok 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 işimize geliyor. Çekebiliyoruz değil mi buraya kadar? Aynen çekiyor. Bir de kalkan oluşturuyor. Çektiğinde kalkan oluşturuyor. Ben daha yeni fark ettim bunu. Tekrar bir deneyelim. Aynen. Bakın gençler, çektiğinde kalkan oluşturuyor. Ya canı gitmiyor ya da canını azaltıyor. Hasarını azaltıyor. <clears throat> Aldığı hasarı azaltıyor büyük ihtimal. Duvardan falan geçmiyor değil mi adamlar? Bir şey diyeceğim. Duvar arkası vurabiliyor mu? Şaka mısın? Duvar arkası da vuruyor gençler. Harika. Mükemmel olmuş. Saniye başına hasarı ne oldu lan öyle? 52 bin saniye başına hasar oldu. Neyse gençler, oyuna girmediği için gösteremiyorum. Ama yeni karakter harika olmuş ve yani gördüğünüz üzere bu 9 karakteri 600 kupa yapmak gerçekten zordu. Ben sizlere zaten bunu göstermek için girdim. Videoyu başlattım. Gösterdim de yani gördüğünüz üzere Colt, Dynamike, Daryl, Bo, Crow, Mr. P, Piper, Leon ve Frank karakterlerimiz 600 kupa üstü.
Yani harika bir yıldız puanı kasacağız bu sezon. Bayağı bir yıldız puanı verecek bana, bir 3000 yıldız puanı falan olacak ama 1500 falan da kupa düşeceğiz. Neyse. <clears throat> Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.